Sova. Yorumumuz olsa aslında biliyor musun şey yapardım ben. Ulti yani yoru alsaydım mesela ulti açacaktım, tamam mı? Senin de ultin olacak mesela, örnek veriyorum. Ben adamların yanına geçeceğim ya. Sen bana doğru sıkacaksın ultini kullanıp. O manyak bir şey biliyor musun?
Aynen, aynen, aynen.
Ben A'ya gidiyorum, kuruyorum. A'da hareketlilik var.
Abi geldiler abi.
İşte kafes tetiklendi. Sıvışamadım.
Bir düşman kaldı.
Kafes tetiklendi.
Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Tertemiz.
Azıcık Shaco engelle.
Bu buraya. Heh, böyle iyi oldu.
Bir varım bir yokum.
Bir varım bir yokum.
Laz Ziya mısın lan sen?
Tabii ki de.
A'ya döner.
Bakıyorum kameradan dönen yok şu an.
Dolduruyorum.
Baba sana ne olmuş baba?
Bu kadar abi.
Burada geliyor. Ya da dönmüş olabilir.
Bir bak bakayım benim.
Döndü döndü.
O da orada kanka.
Spike yerleştirildi.
Lambanın orada olabilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen.
Tamam.
Beklemem lazım.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Ya piç ya.
Orası.
Tek tabanca.
Kanka bana vandal alsana. Neredesin? Vandal alsana.
İstiyorum. Al.
Drop atarsan diyorum maç bizde yani.
Bak burası.
Hiç çıkar.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Oradan geliyor.
Aldı mı lan? Almış. B'ye dönebilir. Aldı o.
Yok almamış. Helal.
İleriyi tarıyorum. Birden fazla düşman A'da. Görüldüler. Kafes tetiklendi.
Geliyoruz.
Şaşkın uçuyor.
Beklemem ya. Yazık.
Tertemiz.
Bu sefer B deneyebilirler.
Böyle iyi Görüş sağlıyorum. Kafes tetiklendi.
Görüldüler.
Merhabalar.
Pijo saktı.
Kamera devre dışı. Tetiklendi.
Mal bunlar amına koyayım. Habire A'ya geliyorlar.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum.
Sola çık öldür.
Gitti.
B'ye dikkat.
Bilmiyorum.
Kör oldum amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Merak etmeyin.
Uy.
Phantom skin olamaz mı?
Medusa değiştirelim mi?
Neredesin?
Buradayım burada. Buradayım.
Ha sen yok musun sen?
Ne kanka ne oldu?
Merhaba kız olmuyor tabi. Yusuf yani görünce Yusuf durur mu?
Tabii canım.
Bir dahaki 14 Şubat'ta sevgiliyle girmek istiyor Yusuf.
Kafes tetiklendi.
Bridge zorluyor hala. Basıyorlar beyler.
Kameram yok edildi.
Ya.
Görüşü de bekliyor. <laughs> Amına koyayım. Salak ya. Az pusmuş.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Vurdum. Zorba hazır.
Arkadan da geliyor olabilir.
Benim yaramı yesin.
Ent.
Yine A girerlerse mal olur bunlar diyeceğim.
Giriyorlar giriyorlar.
Seni bulacağım. Böyle iyi oldu.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Aa,
Görüş sağlıyorum.
Bunlar harbi salak amına.
Av başladı.
Hala deniyor.
Tuzağım yok edildi. Vurdum. İndirdim.
Dur dur sova sova zorlama.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Uç bakalım.
Kafes
Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı?
Bakın hedef buldum. Bak burası.
Acıdı mı?
İkisi hala orada.
Bak burası.
Bir kişi dönüyor.
Gekko gösterme.
Ya bunlar ne A meraklısı ya. Ben geleyim abi.
Gel kanka gel.
Öne de bilirler.
Yok yok.
Geliyor. Kaçın bence.
Tuzağım yok edildi.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
O ne lan öyle?
Helal.
Hediyeyi kapat. Hediyeyi kapat. Yusuf hediyeyi kapat. Doğru hediye mi kullanıyorsun?
Drop atsanıza drop. Alo. Alo drop.
Kime?
Ay.
Şu şuraya. Bak buraya çok yakıştı.
Şu an B'de yok.
Amına koyayım, bunlar nasıl bir takım ya? Hepsi yine A'da acı.
Yoruyu indirirsen bu iş olay.
Reyna temizliyor valla.
Temizlesin ya.
Valla.
Bela salsanıza be.
Okey.
Salmayacağım lan.
Bir düşman kaldı.
Ah,
Burada, burada A'da. Salıyorum sana ha, bıraktım.
Kafes tetiklendi. Tuzağım yok edildi.
İzle şimdi, izle şimdi.
Sola dur, sola dur.
Ben kaçıyorum ha.
Kalmadı.
Geliyor geliyor, arkamdan geliyor.
Ben kaçın.
Son 30 saniye.
Geliyor geliyor, burada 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 burada.
Ölün ya, ben para...
Hadi lan.
Kusura bakma.
Mesajı götürecek.
Aman be ya.
Ayıp ettim.
Tamam. Ağlama lan, tamam, bir dahakine atarsın.
Daha kendi salmayacaksınız ki, biliyorum ben sizi.
Yok oğlum, adam bizi öldürecek.
Evet.
Ne yapalım?
Ay buradalar. Yarabbim şükür.
Çok şükür yarabbim.
B longa sızmış.
Orada orada.
Şey altındaki vandal alır mısın?
Hepsi öldü.
Yusuf'cum.
Efendim brom.
Şimdi kardeşim bana bir vandal atar mısın canım benim?
Bir dakika bekle. Şu düzeneyi bir yerleştireyim, atacağım sana. Bebeğim seni unutur muyum ben?
Buradalar buradalar buradalar.
Kafes tetiklendi.
TP.
Reyna öldü.
Amına koyayım, ödül almışlar pezevenkler.
B mi?
Kanka ultini atsana.
Kanka A'ya da gelirler.
Ben bekliyorum gene. Evet, Yoru sarktı A'ya. Beyler A'ya geliyorlar.
Kafes tetiklendi.
Odin var hepsinde, uzak oynayalım, sıkamasınlar kanka.
Tuzağım yok edildi.
Okey zor durumda. Tamam.
Spike B'de düştü.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Evet.
Orada hala. B'ye dönecek o. Ko gel.
Son 10 saniye.
Ne? Baksanıza.
Daha dikkatli bakmalıydın.
Av başladı.
Görüş sağlıyorum.
Oo, hepsi orada.
Kamera devre dışı.
Geliyorum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Kafes tetiklendi.
Lan daha ya.
Long'da hareketlilik var.
Burada.
Tuzağım yok edildi.
Spike B'de düştü.
Kafes tetiklendi.
Geliyorum Kayo.
Oğlum geliyorum da öldüm.
Ayakta kalan son oyun.
Pardon.
Sorun yok kanki. Reyna alır şimdi ikisini. Bir iç var B'de. A'da bir iç yok. Girebiliriz bence.
Hocam. Önemli. Notumu aldım.
Yörüyle Sky var işte.
Şurada biri var.
Farklılar.
TP döndüler, TP döndü.
Kafes tetiklendi.
Nereden?
B'ye gidelim.
Yusuf bir gelsene, bir şey deneyeceğim.
Zaman.
Geldim.
Götünü dön. Şunu götünü sabitleyebiliyor muyum?
Görüş sağlıyorum.
Yok.
Bakmayın.
Spike'ı aldım.
Spike B'de düştü.
Kafes tetiklendi.
Farklılar.
Şurada. B'de birden fazla.
Amına koyayım.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Reyna gelene kadar oho. Alırsınız lan.
Hadi alın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baskılıyorum. Bomba atıldı. Spike'ı yerleştir.
Ama biz A side'a Biz o zaman niye buradayız?
Gekko burada değil. Oğlum bunlar midde mi ya?
B.
Buradan geliyorlar. Hamam.
İki kişi.
Geliyor.
Buradan da gelen var.
Gekko.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Ultin var, ultin var, ultin var.
Ve işin bitti.
Orada ne yapıyorsun kardeş?
Boş mu?
Av başladı.
Kafes tetiklendi. Yakaladım. Vurdum. Kafes tetiklendi. İşte.
Bir düşman kaldı.
Vurdum.
Lan neden yiyorsun ya?
Ay kankuş almamışım ya.
Ya ama
Tecavüz ettiler bize yani.
Yoru ne oldu? Terminator'a mı bağladı amına koyayım?
TP geliyor Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Laç mı yoksa?
Ya Reyna bok kesin.
Titriyecek.
Kanka iyi satman lazım ki.
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Ya yeter artık.
Hiçbiri de çıkıp vuramadı ya. Ben B'de bir bakayım bir şeyler yapacağım.
Aa boş bence.
İzini buldum.
Yara yiyeceğiz galiba.
Ananı sikeyim.
Elveda.
İbo benim yarramı yesin.
Kafes tetiklendi.
Beyler ben oyalıyorum, siz devam edin.
Tamam beyler.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal, elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Orhan!